Sezen Aksu, Fatmagül ve hain yengesi Mukaddes'le Felekten Bir Gece çaldı. Mukaddes Esra Dermancıoğlu alkolün dozunu ayarlayamayınca zor anlar yaşadı. Süper Kulüp an be an kayıttaydı.
Cihangir'deyiz. Fatmagül, Beren Saat de hain yengesi Mukaddes Esra Dermancıoğlu çıkmışlar. Yengenin durumu iyi değil, sallanıyor. Aynı mekanda birkaç metre ötelerinde Sezen Aksu'yu görüyoruz. Bir süre sonra Fatmagül'le Mukaddes de Sezen Aksu'nun masasına yanaşıyor. Hanımefendi alkolün etkisiyle sallanmaya devam ediyor. Sezen Aksu Mukaddes yengeyle çok iyi anlaşıyor ama. Mukaddes yenge coştukça coşuyor dakikalar ilerledikçe. Sezen Mukaddes taklidi yapınca ortam iyice şenleniyor. Mukaddes fena durumda. Saçı özetliyor hali pür melalini. Sezen Aksu'da da fren yok o gece. Coştu bir kere. Ve maytaplar yanıyor, pasta geliyor. Arkadaşının doğum günü. Durdurabilene aşk olsun Sezen'i. Yengesi Mukaddes'in durumunun iyiye gitmediğini anlayan Fatmagül kaçıyor usulca.
İyi geceler.
Sezense dostlarıyla devam ediyor. Sezen'e dair bir iki ilginç ayrıntı daha. Doğum günü kutlanan dostunu dudaktan öpüyor. Dudaktan öpücüğe alışan adam bir kez daha uzatıyor ama boşa. Beyefendinin üçüncü denemesi de boş. Sezen Aksu'ya çıkışta Cihangir'de yakın zamanda başından geçen enteresan hadise soruluyor.
Geçtiğimiz günlerde bıçak çekildi size Cihangir. Neler söyleyeceksiniz?
Bıçaklı hayranının önünü kesmesi ve keskin bıçak şarkısını söylemesine tepkisi bu Sezen'in. Ve evinin yolunu tutuyor.
O anda kaçıyor. Ama pardon.
Dirty bit.